Bu yıl Ramazan ayı ortasında üretici ile market arasındaki fiyat farkı en fazla yüzde dört yüz doksan dört buçuk ile elmada görüldü. Elma beş nokta dokuz kat, kabak dört nokta altı kat, limon dört buçuk kat, maydanoz dört nokta üç kat fazlaya tüketiciye satıldı. Ramazan ortasında markette kırk ürünün yirmi dokuzunda fiyat artışı, onunda fiyat azalışı görülürken sadece bir üründe fiyat değişimi olmadı. Ramazan'ın başından bugüne kadar olan süreçte markette fiyatı en fazla artan ürün yüzde kırk ile beyaz lahana oldu. Beyaz lahanadaki fiyat artışını yüzde otuz bir ile pırasa, yüzde otuz ile maydanoz takip etti. Bu yıl ve geçen yıl Ramazan ortası fiyatlar karşılaştırıldığında markette kırk ürünün kırkında fiyat artışı oldu. Marketlerdeki fiyat artışları yüzde on beş ile yüzde dört yüz elli dört arasında değişen oranlarda gerçekleşti. Geçen yıl ile bu yılın Ramazan ortası fiyatlarına bakıldığında en fazla fiyat artışı markette yüzde dört yüz elli dört ile patlıcanda görüldü. Patlıcandaki fiyat artışını yüzde iki yüz doksan yedi ile beyaz lahana, yüzde iki yüz elli üç ile patates takip etti. Ramazan ortasında üreticide otuz iki ürünün on beşinde fiyat artışı olurken altısında fiyat düşüşü görüldü. on bir üründe ise fiyat değişimi yaşanmadı. Genel olarak üretici fiyatlarındaki artışların nedeni gübre, mazot, yem, elektrik, ilaç ve tohum fiyatlarındaki aşırı yükselmedir. Girdi fiyat endeksi ile tüketici fiyat endeksleri arasında üretici aleyhine ciddi bir açıklık bulunmaktadır. Üretici maliyetlerini düşürmeden fiyatlarda ucuzluk olması mümkün değildir. Üreticiye verilecek destek, tüketiciye verilecek destek olur.